Herkese selamlar. HGS etiketi ve Seat İbiza anten değişimi nasıl yapılır anlatmaya çalışacağım. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayınız. Yeni araç aldığımızda eski HGS etiketini sökerken bir hayli uğraşıyoruz. Ben sökerken cama zarar vermeden en basit nasıl sökülür onu göstereceğim. Lazım olan malzemeler kullanmadığımız bir kart, aseton ve cam bezi. Jilet ile daha kolay çıkıyor diyenler olabilir. Fakat jilet camda çizikler oluşturabilir. Bundan dolayı jilet yerine kart kullanacağız. İlk öncelikle bütün kaba etiketi gerek kart gerek tırnağımızla söküyoruz. Aseton ile biraz yumuşatıp daha kolay sökülmesini sağlıyoruz. Etiketin kabasını aldıktan sonra yapışkanı kalıyor sadece. Bu yapışkanları da cam bezine aseton damlatıp direkt siliyoruz. Rahat bir şekilde çıkacaktır. En son bezin kuru tarafıyla üstünden geçiyoruz. Son görüntümüz budur. Herhangi bir iz kalmadı. Nokta halinde gözükenler kalıntı değil, camın dışında bulunan izlerdir. Bu şekilde biraz uğraşsak da cama en zararsız yöntemdir.
Gelelim antene. Bu antenler kişisel bir tercihtir. Fakat altında bulunan çift taraflı bant veya yapışkanlardan dolayı ben tercih etmiyorum. Bununla birlikte radyo çekim gücü maalesef azdır. Bu anteni çıkartmak maalesef uğraştırıyor. Bir tarafını hafif kaldırdıktan sonra plastik parça ile çift taraflı bandı söküyoruz. Tavan üstünde kalan çift taraflı bandı fön makinesi tutarak daha kolay çıkartabilirsiniz. Tercih etmememin bir diğer sebebi ise altında kalan yüzeyin halini görüyorsunuz. Kaba yapışkanı aldıktan sonra su ile temizliğini yapıyorum. Elime takıldığından dolayı anten görevini sağlamaya çalışan kartı söküyoruz. Aynı şekilde temizliğe devam ediyorum. Sıktığım sadece sudur. Herhangi bir kimyasal değildir. Yüzeye pasta cila karışımı olan ürünlerden kullanıyorum. Son olarak bez ile silip temizlik işlemini bitireceğim.
Kullanacağım ürün kısa tip antenlerdendir. İçeriğinde birçok aracı uygulamaya yarayan civatalarımız bulunuyor. Sizler de bu tip anten takacaksanız orijinal anteni çevirerek sökebilirsiniz. Seat Ibiza'ya uygun civatayı seçip gösteriyorum. Ardından ince olan kısmını anten yuvasına takıyorum. Anten içeriğinde bulunan contayı takıp anteni sıkıyoruz. Taktığım anten bu şekilde gözükmekte. Çekim gücü olarak diğer antene göre kat kat daha iyi. İnşallah yardımcı olabilmişimdir. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayınız. Başka araç ve videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.